senin için ne kadar önemli olduğunu anlamıyor musun? Nasıl çıkarırsın parmağından?
Biraz kilo aldım. Parmağımı çok sıkıyordu. Ben de...
Nana ne olursa olsun o yüzüğü parmağından çıkarma demiştim sana.
Ama beş dakika için çıkarmıştım.
Burada yok, biri almış olabilir mi?
Simge, Simge almıştır.
Ha, ya da Özge.
Doğru ya, eve başka kimse gelmedi ki, değil mi?
Bak Nanacığım, bu yüzüğü hemen bulman gerekiyor. İşin kötü tarafı o özel ve sihirli bir yüzük olduğu için onu sihir yoluyla geri alamayız. Alan kişinin sana getirip vermesi lazım.
Anlıyorum Kulina.
Asma suratını. Yüzüğün kimde olduğunu bulmanda sana yardım edeceğim. Ama onu almak sana düşüyor.
Kulina.
Peki yüzük gerçekten Simge veya Özge'deyse?
Ne olursa olsun yüzüğü geri almalıyım. Ben hemen ofise gidiyorum.
Ay ben de okula gideyim bari, görüşürüz. <laughs>
Aa, yüzüğüm yok. Nasıl gideceğim?
Normal insanlar gibi. Evden çıkınca sağa doğru yürürsün. Otobüs durağını göreceksin. yirmi iki D'ye bineceksin. O seni şirketin önüne kadar götürür. Hah.
yirmi iki D.
Al, bu da para. Gördün mü? Para işe yarıyormuş, değil mi?
yirmi iki D. yirmi iki D. Sağa dön, durağı bul, otobüsü bekle.
Hah.
Sağa dön.
Ah evladım, böyle çıkılır mı? Hava soğuk, üstüne bir şey almadan mı çıkıyorsun? Donarsın vallahi.
Doğru ya.
Hı?
Buradan çıkıyorum, sağa dönüyorum. Otobüs durağında bekliyorum. yirmi iki D'ye geliyor. Biniyorum, gidiyorum. Hı hı.
Ha, hadi bak. Ya yüzüğü üfle, istediğin yerde. Hmm. Şimdi gör bakalım İstanbul trafiğinde. Anla halimizi. Ha?
Ah. Of. Ay. Ay, bu şehirde bir yerden bir yere gitmek ne kadar zormuş. Ay, insan olunca ne yapacağım ben?
Hmm. Biz ne yapıyorsak onu.
Ah.
Ne oldu? Bulabildin mi yüzüğü?
Hayır, onda değil sanırım.
Yer yarılıp da içine girmedi ya. Ya Simge aldı ya Özge.
Kulina gelmedi mi?
O şimdi müdürle sohbete dalmıştır. Gelmez artık.
Ah.
Aşk olsun. Amma da dedikoducusun. Geldim işte. Adam ısrar edince iki satır sohbet ettik. Ne var bunda?
Ee?
Çocuklarla konuştum Nana. Yüzük Özge'de değilmiş. Çocuklar da bulamamışlar.
Simge'de de yok.
İkisinden biri aldı canım. Toz olup uçmadı ya bu yüzük.
Of of! Ne yapacağım şimdi ben?
Daha iyi ya kızım. Sihir falan yapmadan insan olmayı erkenden öğrenirsin.
Ama Şoker'e karşı çok savunmasız olacağım o zaman.
Sen hiç merak etme. Kafasına tava yedi mi neye uğradığını şaşırıyor zaten.
Nana insan olana kadar Şoker her türlü oyunu oynayacaktır. Gerçi Mavi Orman'da bir kulübeye yerleşip inzivaya çekileceğini söyledi ama...
Ona inanmıyorsun öyle değil mi Kulina?
Tabii ki hayır. Neyse ben gidiyorum. Oyuncaklar ülkesini fazla ihmal etmeye gelmez biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir gelişme olursa sihirli ekrandan bana ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Hı?
Ben makineye çamaşırları koyayım, sen de yemeği yapmaya başla bakalım.
Aman iş başa düştü desene.
Ha şunu bileydin. Ha?
Of.
Ah.
Ödümü patlattın, ne işin var burada?
Duyduğuma göre yüzüğünü kaybetmişsin.
Benim duyduğuma göre de Mavi Orman'da inzivaya çekilmeye karar vermişsin. Şoker.
Bakıyorum da haberler çok çabuk yayılıyor. Doğru duymuşsun ama böyle bir fırsatı kaçırmayayım dedim.
Nedense hiç şaşırmadım.
Ay, seni mendebur suratlı seni. Defol buradan bakayım hadi defol. Bak.
Aman çok korktum. Yaşına hürmeten şimdilik gidiyorum. Ha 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 ha. Nasıl espri ama? Seninle baş başa görüşeceğiz Nana. O yüzük olmadan sen bir hiçsin. Benim hiçbir şey yapmama hiç de gerek yok. Sen bir hiçsin Nana. Anlıyor musun? Bir hiç.
Ay. Of.
Makbuş ne yapacağız?
Ne yapacağız yavrum, ne yapacağız?